Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internet kafe simülatörü çekiyoruz. 3 gündür video gelmiyor, farkındayım. Çok gıcık oldum o konuyla ilgili. Ya, teknik sıkıntılar diyelim, yer olmaması ile ilgili. PUBG yüklediğim için yer olmuyordu. Ben de video çekemiyordum. Şimdi PUBG'yi sildim. Neyse, ben burasını kesiyorum arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi. Bunun yüklensin. Kafeni süpüreyim. Açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, devam ettim. Bu arada oyunun bug'ı olmuş. Söyleyeyim, bunu aldım şey olarak. Bir de klimayı aldım. Bu klima videoda mı aldım bilmiyorum. Böyle bir sıkıntı var. Burada iki tane kol var. <laughs> Oyunun bug'ı iki tane var. Neyse, bu arada bunu alacağım dedim. Oyunu aldım ama gene kaydetmemişsin. Unutmuşsun. Bu arada açık olsun. Daha açık olmasın ya da. Burada güzel şeyler var. Anam. Bunu alacağım mesela. Çatıya çıktım. Ya bir video çektirtmiyorsunuz ya. Anam, şuradan parkur yapabilir miyim lan? Yapamıyorum, neyse. Önde zıplama olsaydı yapardım. Bu kaç lira? 1700 alırım. Ya beni bir çatıyı zıplatmaz mısınız? Lütfen şuradan fanımı alabilir miyim? Bıraktım böyle. Açalım. Bu arada hemen bilgisayarı kullan dedim. Bilgisayarı açarken ben bu klimayı, klima diyorum ya, fanı yerleştireyim. Bu arada inşallah arkadan PUBG sesleri gelmiyordur. Ablam PUBG oynuyordu arkada. Evet. Bakalım. Ha, mahallemizin hırsızı. Önceki videoda delirtti beni. Bak. Bu arada mutfak da aldım. Pırr. Mahallemizin hırsızını bir kere vuralım, tamam. Kafayı aç. Bir dakika arkadaşlar. Geldik. Aile teknik sıkıntısı. Bu arada bilgisayara gelmiyorlar nedense. Yakında ablamın da kanalı olur inşallah. Çok beklersiniz <laughs> diye. Ha, hele şükür bir aha ne oynuyorsun? Minecraft. İyi. Orada bilgisayar açılmıştır. Hemen girek.
Ben önceki oyunda büyük ihtimal bunları aldım. Almadıysam da göstereyim, bunları aldım. GTA 6'yı aldım. Half-Life 3'ü aldım. FIFA 2020 aldım. Minecraft'ı aldım. Başka hiçbir şey almadım. Yani ne yapayım? Ne alayım? Ben bir şey mi aldım? Yok, tamam. Bir an bir şey aldı zannettim. Yalnız güzelmiş. Evet arkadaşlar, şu an ablam bir şey söyleyecek herhalde, geliyorum. Bir dakika, o parasını ödedim. Bir dakika, o parasını ödemedi. Ödedi, tamam. Abi elini kolunu sallaya sallaya gidiyorsun ama oluyor mu bu? Bu arada ben hemen su sıcaklık ölçerden alayım. Var. Var mı? Burası kesin. Aa yok, güzel, tam. Bunlar çok işe yarıyor nedense. Bir klima işi görmüyorken bir fan işe yarıyor. Bakalım memnun değil. Aman çok da umurumda. Toki Toki kafe ne ya? Burada kardeşim, burada Toki Toki diye kafe yok. Evim mahallemizin tek internet kafecisiyim. Ve adı da babam. Ne oynuyorsun? Half-Life, tamam. Abi izin yok. Giremezsin. Ha, oynayamazsın. Ben bunu kaldırırım diye ama ben para toplayıp bunlardan bir tane daha almam lazım. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Hayır lan, koy. Atmak. Bir dakika, sen parasını ödemedin. Öde bakayım. Ödemedi. Ödemedi. Deverim. Ödemedi. Ödemiş lan. Ne ara ödedin sen o parayı? Hot dog işte. Hemen hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Çabuk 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 çabuk. Aa, nerede lan? Sipariş. Sosisli. Ne biçim hot dog bu? Neyse.
Burada mesaj gelmedi lan yukarıdan. Geldi, bekleyin arkadaşlar. Lan he, tamam devam. Hot dog'unu da yedi. Ayak gibi hot dog yapmışlar ya. Orada hepsinden bir tane çıkartalım ne olur ne olmaz diye. Aldın aldın zaten de. Sen onun parasını ödedin mi? Ödemedi onu. Hayır ya, ödemedi ya. Aga, bitti bitti bitti. Heh. Oha. Birisi parasını ödemedi. Hemen onu halledelim de yani. Ödedi mi bilmiyorum. Büyük ihtimal ödemedi. Lan al şunu. Ödememiş. Ödemiş pardon. Yaklaşma döver. <laughs> Bakalım ne oynayacak. Zaten kısıtlı bir 6 tane falan oyunumuz var. Fortnite. Abi PUBG. Abla PUBG ne abisi? Abla PUBG oyna daha iyi ya. Hemen girelim. Ben sözde bu video bir şeyler alacaktım. Ama yalan oldu. <laughs> Aslında yalan olmadı. Ben şuradan hemen bir masa alalım. <laughs> Televizyon masası hem de. Alalım bunlardan. Bir de koltuk alalım televizyon için. Yukarıda büyük ihtimal sandalyeler. Hay bir dakika, geldi geldi. Şerefsiz şerefsiz. Nerede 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 nerede? Lan sopam yok. Bu değil. Ya hak. Ölme stiline bakın. Bu ne biçim ölme stili ya? Bunu düzeltin ya. Hepsinden sipariş ettik. Abi hamburger yanmış. Büyük ihtimal grafiklerdendir. Hemen sandalyeye bakalım.
Alalım bundan. Para yetmiyor ki alacağız. Ne kalan ben ikinci el dükkanında güzel bir sandalye vardı. Onu alayım. Gidip. Sen ne ara iyileştin ya? Neyse. Hemen gelmez o zaten. Bu videoda 12 dakika falan olur. Buraya koyacağım. Televizyonu da almak lazım lan. Biz ilk önce bunları aldık da biz ilk önce televizyonu alalım. Ay, masayı en son alacaktık. Şimdi çok yer kaplayacak ya. Koyalım mutfağa <laughs> yani ne diyeyim. Oy. Korktum. O kadar uzun muydu lan o? Bu arada hızlı ilerledi. Bakayım benim saatime. Saat diyorum ya zarzıma. Bakalım. %13. Yeter iniz. Kafama alıyorlar bunlar benim. Şunun kafasına tak diye zıplasak acaba ne olur? Lan hayır. Bu arada arkada ezan sesi var. Ay, önceki video gibi bu da donacak. Ay. İnşallah donmaz ya çok. İnşallah. Ben bir sonraki videoda düzelteceğim bunu. Emin olabilirsiniz. İki videodur. İnşallah biraz önce sesim gelmiş. Büyük ihtimal gelmedi. Geldiyse de bir de duydunuz zaten. Mikrofona tutuyor musun çünkü? Aslında mikrofondan geliyor. Aa yok, geliyor geliyor, tamam. İnşallah duymuşsunuzdur. Ne diyeyim yani? <laughs> Benim televizyonlar ne kadarmış acaba? 800 oha. 1800. Bu video alır mıyız? Alabiliriz. Benim ilk önce aslında o makinelerden almam gerekiyordu. Ben direkt PlayStation'dan geçmek istiyorum. Nedense. Ablacığım sen gene de kızdın. Ne istiyorsun ben? Sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım ben? Güzel bir kasa, güzel bir bilgisayar. Klavye, mouse o kadar güzel olmasa da yani güzel. Çıkamazsınız. Bak. Kapıyı da kapadım. Çıkamazsınız.
İki müşteri daha ya da bir müşteri ya. O televizyon almak için. Bu arada ay kira gelmedi de ben büyük ihtimal diğer videoda <laughs> kira sıkıntısı çekeceğiz. Kaç 121 tamam. Videoda bitecek zaten. Ama gelsin ya. Son bir tane gelsin bari. Lütfen gelsin lütfen. Oh geldi tamam, bir kişi daha. Abi lütfen biriniz gelsin ya. Elini kolunu sallaya sallaya gelsin. Aga ya yeter ama. Vallahi video dışında düzelteceğim bunu. Abi yapıştırmak istemiyorum ama. Abicim sen de yasını kaçırmayasın kaç. Hah bu. İlk defa bırakmadım. Kapalı kardeşim. Git. Git buradan şey. Kapattık, kapattık, kapattık kafeyi. Kafeyi kapattık. Bu saatten sonra kimse gelmez. Kapır. Kafe kapalı kardeş. İlla ki senin ağzına bir tane yapıştırırım. Ondan mı anlıyorsunuz? <laughs> Diye vermeyeceğim. Bu video arkadaşlar bir teknik bir aksaklık oldu. Bu arada adam gitmiş mi? Ya ben vuruyorum buna ya. Aman isterse para kessinler. Çok da umurumda. Zaten şey gelecek. Hapu. İstemiyorum seni. Çık dedim çıkmadı. Neyse. Orada ben en fazla 3 dakika çekebiliyorum. Kapalı. Hemen gidip şey yapacağım. Ve bunun için büyük bir yer. Çok kötü bir kalite olacak. Hiç sevmiyorum kötü kaliteleri ya. Olmayacak bu. Ben ne yapacağım ki? Ben yer de açamayacağım. Aga be. Maga be. Neyse artık bir yerden yapacağım. Olmadı. Başka bir şey yapacağım. İlla ki atacağım yani bu videoyu. Ama internet kafenin bu son bölümü olur diye düşünmeyin sakın. Neyse arkadaşlar hepinize hoşçakalın. Bu videoyu eğlendik mi? Tabii ki de eğlenmedik her zamanki gibi. Oldu, kaydetti. Oyun kaydedildi. Bir dakika lan. Neyse ben çok harcamayayım süremi. Hoşçakalın. Bay bay. Ve diğer videoda ne yapacağım hiç bilmiyorum. <laughs>